Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Eye of the Summoner oyunuyla, Summoner oyunuyla karşınızdayım. Summoner ne lan? Alfa versiyonunda bir oyun. Ee, ha, bu şekilde şey gibi ya, Yüzüklerin Efendisi'ndeki Sauron'un gözü gibi. Üzerimize böyle dalgalar geliyor. Biz de onları bastırıyoruz. Ordu var mı? Şu an üç çeşit. Öyle baktığımızda direkt de değiştirebiliyoruz. Dur, neydi diğeri? Aa, aa dur, yanlışlıkla bana vurdu. Görmüyorum ki. Ha, seviye atladı. Canımız var. Yeni bir şey açılıyor. Ha, sabit. Sürekli gönderdiğimiz bir şey herhalde. İki tane buradan, bir tane buradan. Bir seviye daha atladık. Scott mu? Canımız yenilensin. Altın bitti galiba. Demeç yemeye başlayacağız. Bana nereden vuruyor ki? Göremiyorum ya. otuz beş çok gidiyor ya. Atladık galiba. Kırıldı. Hmm. Biraz daha sistemli öyle. Lambur lumbur basmamak lazım herhalde. Tekrardan girelim. Mesela bunu geçirmemesi lazım.
Ee, Scott niye upgrade'leniyor ki ya? Daha ucuz. Her yere hakim olmak lazım biraz. Bir seviye daha atladık. Razor. Scott upgrade oluyor sürekli. Shelter neymiş ya? Bak vurmuyor bazen. Çok sıkıntı. Bak gene kaçtı. Gene yedik orada. Boşa yediğimiz damage yani. Biraz stabilitesi çok kötü. Bak kaçıyor, gördün mü? Yanından kaçtı gitti. İşte o ara boşuna damage yiyoruz. Gitti. Vuracak mı? Level atladık ama hiçbir işe yaramayacak. Altınım yok. Buradan yedi. Biraz eksik olmuş. Yapacak bir şey yok. Yıkıldı gene. Çok geliştirmeleri lazım. Çok boşundan geçiyor. Bir de şey yok herhalde, değil mi? Yok. Bir şeyleri geliştirebildiğim bir şey var mı diye baktım da. Şu anlık düz. Yani direkt giriyorsun, çıkıyorsun, giriyorsun, çıkıyorsun, anladım. Arkadaşlar bu oyunda bu şekilde çok fazla e, bir kavramı yok şu anda. Daha gelmemiş yani, belli. E, eklenecek olan şeylerimiz var ama bunlar rakibin gönderdikleri, bunlar sizin elinizde olanlar. Ama dediğim gibi bazı şeyler çok, e, ya şu yaratık mesela çok pasifinden geçiyor. Onların düzeltmesi lazım ama daha alfada oyun. E, büyük ihtimalle düzeltir yani. Versiyonu bile sıfır nokta iki nokta ikilerde. Bu videoda bu şekilde olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.